Aşağıdaki ürünlerden hangisi kozmetik ürünler arasında yer almaz? Parfüm, tıraş köpüğü, şampuan, jöle yer alırken kauçuk yer almaz. Doğru cevabımız D seçeneği. Kozmetik sınıfında maddelerinden hangileri yer alır? Makyaj malzemeleri yer alır, saç jölesi, parfüm yer alır, temizleyici losyonlar yer alır. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Kozmetik ürünlerin yapısında vitaminler yer alabilir, boya ve pigmentler yer alabilir, yağ asitleri yer alabilir. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Aşağıdaki kozmetiklerden hangisi saç için kullanılmaz? Jöle kullanılır, kına kullanılır, boya kullanılır, brilyantin kullanılır. Ancak fondöten yüz için kullanılan bir kozmetiktir. Doğru cevabımız B seçeneği. Kozmetik malzemeler arasında yer alan şampuanların yapısında hangileri yer alır? Nemlendirici yer alır, pH düzenleyici yer alır, akışkanlık sağlayıcı yer almaktadır. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Verilen maddelerden hangileri hem kozmetik hem de ilaç gibi düşünülebilir? Kepek şampuanı hem ilaç hem de kozmetik olarak düşünülebilir. Diş macunu hem kozmetik hem ilaç olarak düşünülebilir. Ancak aseton sadece kozmetik olarak düşünülebilir. Doğru cevabımız 1 ve 2 C seçeneği. Kozmetik ürünlerinin kullanım yerleri hangileri olabilir? Saç olabilir, deri olabilir, diş olabilir. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Verilen yağlardan hangileri kozmetik malzemelerinde çözücü olarak kullanılamaz? Hint yağı kullanılır, Hindistan cevizi yağı kullanılır ancak tereyağı kullanılamaz. Doğru cevabımız yalnız 3 A seçeneği. Kozmetiklerin kullanımı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Asit ve alkol oranı yüksek ürünler tercih edilmelidir. Yanlıştır. Asit oranı yüksek olursa cildimize zarar verebilir. Sürekli uygulanmamalıdır. Sağlık açısından doğrudur. Son kullanma tarihine dikkat edilmelidir. Sağlık açısından doğru cevabımız 2 ve 3 D seçeneği. Dallanmış ağaç modeline göre öğrenci ilk cümleden başlayarak cümle doğru ise D, yanlış ise Y yolunu izlerse kaç numaralı çıkışa ulaşır? Saç boyaları saçta bulunan proteinlere tutunarak saçın rengini değiştirir. Doğru. Kozmetiklerin kanserojen etkisi olabilir. Doğru. Ojeler tırnaklarda kullanılan renkli kozmetiklerdir. Doğru. 1 numaralı çıkışa ulaşır. Doğru cevabımız E seçeneği. Sabunların kozmetik olarak kullanılabilmesi için içerisine verilen katkı maddelerinden hangileri katılabilir? Nem tutucu katılabilir, koku verici katılabilir, potasyum hidroksit ya da sodyum hidroksit katılması kozmetik olarak kullanılabilmesi anlamına gelmez. Doğru cevabımız 1 ve 2 B seçeneği.
Kozmetiklerde koruyucu madde kullanılmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Temel neden cildin nemli kalması değil, cildi güzelleştirmek değil, cilde sürülen boyaların bozulmasını önlemek değil, cildin pH dengesini sağlamak değil. Temel neden cildi gün ışığında UV ışınları ve zehirli gazlardan korumaktır. Doğru cevabımız C seçeneği.